Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Annemgilin yerde ortak yaptığımız zeytinlerini bayağı bir romork hazırladık arkadaşlar. Hakikaten yükünü sardı yani. Bu romorku nasıl indireceğiz onu da bilmiyorum. Bunun küçük romork içinde de var. Onları da buraya açacağız ama nasıl açacağız? Bayağı bir mal çoğaldı. Bu zeytini sıktıracağız. Ben hemen attırasım var. Eğer varınca uğraşacağım. Asit yapmasın. Hemen sıkımı yapalım. Bunları atalım. Nasıl açacağız? Ben bir ayarlama yapayım da. Al bir bakayım gülüm sen.
Dedim bence bunları aşağıda atalım dedim sana.
He?
Bunları aşağıda atalım.
Yok ya. Ne fark edecek?
Buradan devrileni diye korkuyorum ben.
Devrilmez de.
Çınar tavuklar sattık oğlum. Ay.
Kime? Kime sattık öyle tavukları?
Emine. Bunun çok biri yanlış atılmış bunu. Bunu burasına alamıyorum.
Dedim şimdi romuk devrilenecek ha.
Hı?
Romuk sallanıp duruyor.
Ayağı kırılırsa.
Kırılıver ha.
Kırılırsa yer olduğu yere düşer canım.
Dün ettik biz ona, kafamıza göre attık dün.
Bunu bağlama gerek var mı baba?
Olmaz büyüyor, ikiyor geçiyor.
Kaç kilo gelir bu?
3000 gelmesi lazım.
Ha?
3000.
3000 ha?
Sence?
Bilmiyorum ki. Ne kadar yağ çıkar bakalım. Atalım gari bunu. Şuraları falan bir yerleştirelim. Olmazsa bir tür bağlayıveririz. Şuraya ön yüzü bile atayım.
Öyle aslında oğluma olmaz ki kayar.
Bu böyle dursun. Bağlayalım onu. Bunun üstüne buraya atayım bir tane.
Burumun demek var indi aşağı.
Evet. Bu, yo. Bu bir dakikadan sonra su korkma. Yavaş yavaş gidersin. Tamam. Bunun üstüne bir tane atalım.
Bayağı tek doldurdun mu?
Hala doldurdum yine. Yine bunu. Tamam. Buraya atalım. Üf, sardık. Bir tane de şu göbeğinden bağladık.
Hadi
Bakalım ne kadar bulacak. Bir de böyle çok doldurduğumuzda fabrikacılar böyle çalışanlar az üşeniyor. Yere indirip yerden tekrar makine çekmeye üşeniyor. Onun için buraya üzerinden direkt makineye verebiliriz. Ben de onun için uğraşacağım. Çünkü bir an önce sıktırsak bir an önce çok düşük asit oranına ulaşırız. Bu zeytin bizim değil arkadaşlar. Annemgilin yeri ama %50 %50 yapıyoruz. Yarısı bizim olacak, yarısı annemgilin. Hadi bakalım MK5 bir seni gören bakayım. Ufak boyuma, türü türü huyuma diyen bakayım. Şunu indirelim.
Aşağıda biraz yapayım. Tamam. Böyle bir deneme yapalım, kaldıralım. Az kendine çeksene sen onu. Kolu, kolu, kolu.
Hangi?
Çek kendine tarafa. Şu tam denk geliyor oraya ya. Bak topuzuna denk geldi ya.
Ha.
Demire denk gelsin. Dur, fazla değil, fazla değil, fazla değil.
Tamam.
Fazla değil.
Kaldır.
Kaldırıyorum.
Taraf kolu.
Hı hı, kaldır. Şey çıkar. Ayağını kaldır. Az indireyim mi? Tamam, tak bakayım.
Kaldır. Biraz. Biraz dur.
Az ileri gitsem. Ay.
Olmaz. Geri
İndiriyorum. Altın pimini tak. Kolum ağrıdı ya. Hadi bakalım MK5000. <laughs> Seni göreyim. Sen biraz geri gideceğim. Yukarı tarafın taşını alıver. Yukarı geç. Oldu mu? Tamam. Şuradan geri geri geleceğim. Oturdan büyük oldu romuk ya. Gerisi var mı?
var gel. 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 Tamam.
O ne? Yıkılmaz yıkılmaz. İyi onun yeri.
Olacak herhalde. Yer kaygan değil. Çekerde şu anda. Arkadan itme kızaklama yapmıyor şimdilik. Yapmıyor. Gerek yok. Arkadan gelecek bu. Helalin varmış lan senin. Çekerde ama traktör. Bunu bir kenara yanaştırayım biraz mont var. Montumu giyeyim. Yamaç duracak mı? Durdu yine ya. Evet, yola çıktık. Bundan sonra artık zeytinler azaldı mı diyeceğim. Ocağın ortalarına vardık. Ama daha zeytinler azalmadı. Daha devam ediyoruz. Bu sene güzel, Allah fethet versin. Zeytinler tutup duru. Bu sene oranlar da güzel tutuyor. Yağ asit oranlar da mükemmel. Bakalım bunu nasıl çıkacak. Bugün çıkmaz bunun büyük ihtimalle. Şimdi bunu hamur alırlar. Alırlarsa almazlarsa indirecekler, bilmiyorum. Yarın belli olur. Bu yarın sıkılır. Annem yine yeri orada. Karşıda buradan görünüyor. Yaptığımız yer. Az çuvalın biri kayıyor ama kaymadan vardırabilirsek sevineceğim yani. Uzak bir yer değil zaten, hemen 20 ne 20 2 kilometre kadar bir yol hemen. 15 dakikalık bir şey. Burası Aydın arkadaşlar. Bu zeytinler Memecik cinsi zeytin. Memecik cinsi zeytinler periyodize gösteriyor. Bir sene oluyor, bir sene olmuyor. Sulama imkanımız yok. Olanlar var. Ama o da yeni yeni, daha yeni yeni olması. Aslında sulama imkanı neredeyse yok. Biz sulamıyoruz şahsen hiç. Gübreleme çok yakın zamanda gübreleme, en son belki 4 yıl önce, 3 yıl önce gübreleme yaptık. İlaçlama hiç yapmadık. Bordo bulamacı atsak güzel olacak ama bordo bulamacı da atmadık. O bizim üşengeçliğimizden. O göz taşı diyorlar ya, bordo bulamacı. Aslında atsak güzel olur ama o bizim üşengeçliğimizden zeytine güzel olur. Ama onun haricinde bir ilaç atmıyoruz. Bayağı bir traktör böyle sallıyor. Traktör sallıyor.
Arkadaşlar çıkaracağız. Çok yoğunluk var. Görüyorsunuz. Romo çıkartalım dediler. Kendi romokla traktörümüzü takalım. Yarın atalım dediler. Yarın. Yani bayağı yoğunluk var. Öbür gibi indirsem aşağıya en az 2-3 gün bekletecekler. Bu yoğunluğa göre. Şimdi buraya bir yere çıkaracağız Romo. Romorkumuzu buraya çıkardık. Dayandırmış mı onu ya? Yok. Kilosunu daha bilmiyoruz. Bunu yarın buradan atacaklar. Bayağı bir yoğunluk var ya fabrikada. Şuna bak. Ben bir tane şey aldım. Çuval aldım eski çuvallardan. Motorun arkasına atacağım. Yetmez bu ya. Romu'yu yine buraya almaya geleceğiz gari. Şu çengeli şöyle geçittirebilirim. Tamam. Şöyle kalsın. Şimdi köye gidiyoruz. Ben böyle bir kalabalık görmedim fabrikada.
Öyle, öyle mi?
Böyle bir kalabalık görmedim ben.
Her taraf zeytin mi?
Ha?
Her taraf zeytin mi de ya?
Motora çıkamadım zaten.
Oo.
Motoru şimdi abi dediler. Şey yapalım. Çıkartalım dediler çalışanlar. Yoksa dediler çok duracak.
He.
Ben dedim bir tane bunu takmaya mı geleceğim şimdi boş boşa dedim. Abi o zaman dedi indirirsek çok duracak. Dedi doğru çocuk. İndi romuklular arka tarafta bile en az 3-4 tane romuklu var. Romuk var. Çıkarmışlar böyle. Onlar yarın kendi motorları var iki tane zaten. Onlar takıp takıp boşaltıyorlar. Takıp takıp boşaltıyorlar. Yerden indirdim. Yerdekiler zaten dolu her taraf. Herkes sık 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 yıklerler.
Hmm.
Yerdekiler zaten sıra bana gelmeyecek. Ondan romuk takımla çalışanların az üşenmesinden dolayı yarın nasıl olsa sıkılır bu.
Yarın sıkılı mı değil?
Sıkılır. Yarın akşama atarız abi dedi. Yarın akşam atarız dedi.
Yarın akşama. Oo.
Hamura atarız, hamurda bırakırız dedi. Yarın nasıl olsa sabah çekiyorsa yarın akşam mı çıkacak? Nasıl yapacaklar bilmiyorum. Belki daha erken atarlar. Ben giderim oraya. Ortak diye bile yazdıramadım. Varınca yazdıracağım gari.
Kaç kilo geldi?
Giriyorsunuz bilmiyoruz. Biz kendi motorumuzla dedi.
Ha.
Giriyoruz dedi. Çıkıyoruz dedi. Ben bunu çıkarsam girirsem uymaz.
Aynen doğru doğru.
Onlar kendi motorlarını takacaklar. Girecekler, boşaltacaklar, tekrar gidecekler kantara. Kilo çıkacak oradan meydana. Yani yarın ben çok fazla ya.
Çok demek ki fabrika zeytin çok mu?
Anacık babacık günü gibi. Her taraftan motor giriyor batı çıkıp batı.
E, öbür fabrikalarda var mı acaba?
Bilmiyorum ki burası rekor kıracak yarın bu sene. Fiyatı düşürdü ya.
Bir de 2,5 etti ya fiyata.
2,5 ettiğinden bir de makine yeni. Güzel temiz çıkarıyor. Yağları güzel çıkarıyor. Direkt sofralık ye.
Ondan
Yo, herkesin fabrikası güzeldir canım.
evet herkes fabrikası güzeldir ama bu makine biraz da yeni olduğundan yeni teknoloji, eski teknoloji fark ediyor.
Bakalım kaç kilo zeytin gelip kaç kilo yağ çıkacak. 6 günden beri yapıyoruz biz bu zeytini.
Senin tahminin ne? Tahminin ne? Kaç kilo zeytin vardır?
3000.
Tam 3000 lira, 3000 kilo. Ben tahmin edemiyorum. Tam
3050, 2900, o 3000 civarı işte.
öyledir. Ne kadar yağ gelir ben böyle. 5'te olsa 150.
600 kilo yağ gelip 300-300 bölüşmemiz lazım.
450. Hayırlısı olsun bakalım. Devamını artık video arkadaşlar devamını çekeceğiz. Onları kaç yas geldi, kaç kilo geldi. Zaten ben de çok merak ediyorum. Burada keselim.
Ben de kuru biber haşladım da kızartma edeyim dedim.
Ha, iyi bir şey. Mis gibi koku batı. <laughs> Acıktık. Ben onları çıkarım. Şimdi arkadaşlar yağlarımız çıkmış. Şimdi onlara bakacağım ne kadar geldi, ne kadar çıktı. Bir de Sami şimdi traktörle geliyor. Biz araçla beraber kargoya kadar gideceğiz, geleceğiz. Dönüşte yine ben fabrikaya bırakacağım traktörü. Oradaki insanlar, çalışanlar bizim yağları kaçacaklar, hazırlayacaklar. Dönüşte Sami traktörle ben araçla köye o şekilde geleceğiz. Çünkü bugün traktör de romork da bize lazım. O romorku götürmemiz lazım ki yeni yaptığımız zeytinleri içine dökmemiz lazım. Şimdi fabrikaya doğru gidelim bakalım yağımız nasıl bulmuş. Yağlarımız çıkmış arkadaşlar. Bayağı büyük bir parti. Şöyle bakayım. 507 kilo yağ çıkmış. 2620 kilo zeytin. 0,7 dizem. Randıman 5 kilo, 5.1 kilo zeytinden 1 kilo yağ gelmiş. 0,7 dizemde asit. Çok güzel. 507 kilo yağ, 2620 kilo zeytinden. Bunları saracağız. 507 kilo yağ geldiğinden, yani o bölünmemiş hali arkadaşlar. Ben şimdi onu bölecekler. Ortadan ikiye bölecekler. 507 ne yapıyor? 253 buçuk. 253 buçuk, 253 buçuk kilogram yağ olarak bölecekler. İyi, Allah pet versin. Daha başladık, yeni başladık. Daha devam edeceğiz. Çünkü köyde de dediğim gibi romork var. Küçük romorkta zeytinler var. Onlar büyük romorka aktarıyor. Siz de biliyorsunuz. Onun için bize bugün romork hazır lazım. Akşam gece geç vakit bile götürmemiz lazım. Bir yandan da Sami gelecek şimdi biraz sonra. Bir yandan da şeye geçeceğim ben. Kargo firmasına gideceğiz bir yandan da. Gel gel buraya, geri geri. Buraya yanaşacaksın. Dön gel bakalım. Oğlum dön gel bakalım.
Bakalım hemen.
Bakalım bakalım hadi.
Akşam
Ha?
akşam bakalım.
Yok, hazırlayacaklar, bize verecekler. Dönelim. Dön böyle yanaş buraya bakalım.
Yanaş yanaş, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yanaş. Gel böyle. İndir kolu. Gel. Şurayı kenara bırak. Dur. Tamam. Şunu kenara bırak. Görsünler, unutur ha belki. Yanaş. Traktörü görsünler. Unutmasın. Devam et sen, devam et. Görüyorlar mı? Tamam, istemek gidelim. Yanaştır öyle, öne öne. Tam yanaştır oğlum. Tam yanaştır. İpi arkaya at. Hadi hızlı hızlı. Heh, tam yanaştır kalsın. Tamam tamam. Bunları bağlayacağız. Evet, Memecik cinsi zeytinyağlarımızı köyümüze götürüyoruz bari. Yükledik. Öndeki sıra annemin olsun. Arkadaki benim ya da beni fark etmez hangisi olursa. İki ayrı pay şeklinde 250 3,5 250 3,5 şeklinde gidiyor eve. Annem tankını getirdik. Getirdiğimiz yağların da bir kısmını biz aşağı indirdik. Annem de yemeklik yağ kaçacak bu getirdiğimiz yağların hepsini yemeklik olarak kaçacak tankın içine artık. Bunu kapı aşağıda kaldı.
Şuradan aşağıdan tut, aşağıdan tut.
Hadi indir yere.
Aferin.
Aşağıda kaldı bunun şey senin.
Hayır burada.
Kapağı aşağıda.
Burada, burada.
Getireyim mi?
Burada.
Ben bunu merak ediyordum.
Hı.
Aydın fuarında gördüm.
Evet.
Alam dedim, Asız nasıl götüreceğiz bunu dedim. Taksiyle de geldik dedim.
Ha.
Tertemiz yağ yemezsin doyacak.
Çok. Tabii canım ya.
Bunu nereye koyacağız?
Sağlıklı yani en azından.
Mis gibi.
Nereye
Sağlıklı.
Evet, evet, evet.
koyacağız bunu?
Krom tank ha?
Nereye koyacağız?
Ya, içeri girecek babaannen yanına.
Ne güzel bak, çeşmesinden kat tertemiz.
Ha, babaannen yağı boğuldu gari.
Evet. Allah yedime nasip etsin.
Amin.
Cümlemize.
Amin cümlemiz.
Böyle katanın biri biri yani.
Adayım hayır.
Hadi bakalım.
Hadi tutalım bunu.
Nereden tutacağız?
Kapı.
Gelin aşağıdan et. Git götürelim olmazsa.
Tamam.
Bisiklet aldım odana. Ne oldu gerçi? Havada ne yaptık dedim, merak ediyorum valla.
Yavaş.
Tamam.
Oraya.
Tamam. Bunları şimdi oraya oraya aktarıp oradan pompayla mı aktaracağız?
Oraya sırlaya koyalım. Şimdi aktaracağım siz o zaman başlamam aktaracaksınız.
Nereye? Şimdi aktarırız, fark etmez.
Aktar verelim.
Kablo var mı bizim? Uzatma kablosu.
Zaten kablosu. Sizin güçlü prizine bu da güçlü priz takarız.
Priz yok.
Prizden oraya, oradan oraya taşıyacağız.
Priz ta evin içindeki priz.
Eğer kablo yeterse hani oraya uzatma kablo ayarlarsan basarız.
Bu da prizine orada takarız değil mi olmaz?
Annemin işini de bitirdik. Havada karardı, akşam oldu zaten. Akşam yemeği yiyeceğiz şimdi. Videoyu burada bitiriyorum artık arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Siz çok değerlisiniz. Hoşçakalın.